Bugün çok sesli bir şekilde videoma başlayacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Sesli olsun diye böyle bağırdım bu arada. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkamda Hello Kitty'ler var. Nasıl yapıldığını göstereyim. İlk önce buraya giriyorsunuz. Yani illa benim olduğum yere gelmek zorunda değil. Duvar kağıdı ve stil. Siz de öyle yazmıyor olabilir. Duvar kağıdını değiştir basın. Sonra buradaki resimlerden istediğim bir tane seçim. Ben onu seçtim. Sonra e, o vardı. Sade. E, bunu planınıza uygulayın. Sonra bir yerinizi bomboş bırakın. E, altlardaki e, bu yerleri, bunları falan kaldırın. Buraya taşıyın iki dakika. Sonra böyle bir fotoğrafını çekin direkt. Ondan sonra Google veya Chrome'a gelin. İstediğiniz böyle karakterlerin ismini yazın. Sonra ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ay. Ee, bu böyle çekebilirsiniz, böyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Bir de böyle ay böyle yapabilirsiniz. Sonra boş bir ekran buluyorsunuz. Benim böyle bir boş bir ekranım vardı burada. Şimdi ben buna öylesine yapıyorum. Sonra buradan buraya geliyorsunuz. Sonra arkadaşlar sonra gördüğünüz şu çiçeğe basıp artıya basıyorsunuz. Geri kalanını siz anlamışsınızdır. Bye.